Hava durumuyla devam edeceğiz. Az önce Serdar Er ve Yasin Kamaloğlu şöyle İstanbul'daki son durumu bir aktardılar bize e, o güzel görüntüleriyle birlikte Yasin Kamaloğlu'nun, ama bir soralım uzmanına da e, böyle mi devam edecek? Önümüzdeki haftada durum nasıl? E, Profesör Doktor Orhan Şen'le konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Burçak. Sana da iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi İstanbul'daki durum malum. Ee, az önce de izledik. Peki bu devam edecek mi böyle? Şimdi en soğuk gece bu gece uyarıları var bir yandan da. Ee, yarın nasıl bir sabaha uyanacağız? Önümüzdeki haftaki durum ne? Okullar pazartesi de tatil olur mu mesela? Ne gösteriyor hava?
Evet Burçak, esasında en soğuk gece yarın akşam olacak. Ee, bugün e, kar yağışı devam ediyor esasında ama aralıklı olarak devam ediyor.
Güneş de var ama bir yandan da.
Ee, bu e, kar yağışı e, hem Doğu, hem Anadolu hem e, Avrupa yakasında İstanbul'un devam ediyor. E, ama aralıklı olarak devam ediyor. Bunun da nedeni e, Karadeniz'in e, göl etkisinden kaynaklanıyor. Önce bir e, atmosfer nemi doyuyor, o nemle birlikte kar alıyor, arkasından o nemi tekrar kazanmak için bir vakit geçiyor. Dolayısıyla ve parça parça görüyoruz. Bu e, bugün akşam, gece, yarın öğlene kadar da bu şekilde devam edecek. Yarın pazar günü de devam ediyor kar esasında ama pazar günü öğleden sonra biraz e, hızını azaltacak. Yarın akşam en soğuk e, günlerden bir tanesi olacak yarın pazar e, günü. Gündüz sıcaklığı gene iki derece civarında ama gece sıcaklığı İstanbul'da eksi iki, eksi üçlere kadar düşecek. Dolayısıyla gece bu gece olduğu gibi yüksek kesimlerde rüzgarın da etkisiyle, rüzgar da biliyorsun otuz kırk kilometre, bazen altmış kilometreye kadar ara sıra çıkacak bir fırtına değil ama fırtınanın, fırtınamsı bir rüzgar var. Bu rüzgar da yerde bulunan kar örtüsü ve eriyen kar örtüsünü dondurabilecek ve buzlanma meydana gelebilecek. Ve e, dolayısıyla pazar gecesi, yarın gece, e, pazar gecesi İstanbul'da buzlanma biraz fazla olacak. Bu nedenden dolayı pazartesi günü kar yağışı kesilecek olmasına rağmen, yani pazar gecesi kar yağışı bitecek, e, doğuya doğru, Anadolu doğru kayacak ama buzlanma fazla olacağı için pazartesi günü de okulların tatil olma durumu var. Neden? Çünkü sabah saatlerinde buzlanma aşırı derecede buzlanma, orta derecede buzlanmaya doğru gidecek İstanbul. Dolayısıyla okul servislerinin e, çıkması, ara sokaklara girmesi biraz zor olacaktır. Her ne kadar e, kar yüksekliği çok fazla olmasa da, dolayısıyla pazartesi günü de Sayın Valimiz İstanbul için bir düşünecektir büyük bir ihtimalle bu e, okulların tatil olup olmamasını, ama bana Bana e, benim fikrim e, olması tarafındayım. E, çünkü e, okula gidişler biraz zor olabilir. E, okul bahçeleri veya işte o civarlarda buzlanma olabilir.
Hı.
Demek ki e, şöyle özetlersek Burçak, kar devam ediyor. Ara sıra devam edecek. Bazen şiddetleniyor, bazen azalıyor. Ama bu kadar uzun süre, epey zamandır, epey senelerdir bu kadar uzun süre. Yani yarın beşinci gün olacak neredeyse İstanbul'daki kar yağışının. Bu kadar pek olmamıştı. Yani kar çok yüksek bir örtü bırakmamasına rağmen bazı yerlerde otuz santimi geçen, dün mesela Kartal'ın yüksek kesimlerinde otuz santimi geçen kar yüksekliği vardı ki şehirde, hani şehrin güney kısmındaki ilçelerin dışındaki ilçelerde de nereden baksanız on santimi geçen kar yüksekliği vardı. Sadece İstanbul'da mı? Hayır. Bu bugünkü e, kar yağışı Karadeniz sahilinde Kırklareli'nden ta ki e, Artvin'e kadar e, sahil kesiminde de Karadeniz'in kuvvetli olacak. Ankara'da bugün hafif kar yağışı olacak öğlen saatlerinde. Yarın da hafif kar yağışı Ankara'da devam edecek ama Ankara'da pazar günü ve pazartesi günü, hatta pazar gecesi, yani en soğuk gün yarın gece olacak dedik ya Türkiye'de.
Hı hı.
İç Anadolu bölgesinde ayaz kendisini gösterecek. Bu ayazla birlikte kuru soğuklar eksi on, eksi on beş derecelere kadar İç Anadolu'da düşecek. Doğuda da öyle zaten. Doğuda da Erzurum, Kars, Ardahan civarlarında gündüz sıcaklıkları eksi değerlerde, eksi, eksi onlu değerlere çıkacak. Dolayısıyla e, pazartesi günü İç Anadolu bölgesindeki ayazdan kaynaklanan aşırı soğuklara, hani e, Burçak e, yazın aşırı sıcak hava dalgası geliyor diyorduk ya, aman dikkat edelim diye. Şimdi de aşırı soğuk hava dalgası var. Dalga demeyelim de ayaz var İç Anadolu bölgesindeki bütün Anadolu'yu, İç Anadolu'yu kapsıyor. Aman burada dikkat edelim. Hipotermi riski çok yüksek buralarda. Dışarıda kalmayalım. Tabii dışarıda biz kalmayacağız. Evimize gireceğiz ama dışarıda kalan e, hayvanlara da ve e, diğer e, köpeklere ve kedilere de bence bir e, barınak yeri bulsak iyi olur.
Peki.
Özetlersek kar devam ediyor. Yarın da devam edecek. Yarın akşam çok soğuk var. Pazartesi günü ayaza çekecek. Ee, özellikle e, şeye dikkat edelim. E, pazartesi günü ayaza. Pazartesiden sonra İstanbul'da hava şey, e, yağış duruyor. Perşembe günü İstanbul'da sekiz dokuz dereceye çıkacak sıcaklık.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, Profesör Doktor Orhan Şen havanın son notlarını ve beklentileri aktardı. Sağ olun hocam yayına katkılarınız için.
İyi yayınlar diliyorum.